Hadi koçum, hadi bas, hadi Finx, hadi, hadi doğdum, doğdum, hadi hayırlısı. Esmenna diye söyleyiver. Seni bulana kadar. Yere git lan. <gasps> Bas bas, AFK kaldı. Yes, beraber kaldık. <laughs> İki maç beraber kaldı. Bu ne ya? İki maç beraber kaldı arkadaşlar. La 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 la. Şu an kendimi Nus'tamışım gibi hissediyorum. La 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 la. Nus'tayken zaten arkadaşlar, Nus'tayken normal oyuncularla oynamıyoruz. Nus'tayken Nus Kral oyuncularıyla oynuyoruz. Ondan dolayı hep yenildim. Yoksa hep beraber kalırız. İmat ne ya? İmat Mehmet. Böyle vururum ha size. Hii. Çok kötü. Bu benim taktiğim arkadaşlar. Burada bekliyorum bak. Hep AFK kalmış gibi yapıyorum. Ondan sonra direktmen dalıyorum.
Bak sana diyor ki yıka, tabağa koy ya, öyle mi getir dedi.
Gelme bak. Üstüme gelene vururum lan.
Elime bile yıkayıp tabağa koy.
Tırp jilimi do po po po.
Elime de alamıyorum.
Yok ettim seni, yok ettim Barley. Barley, bunlar bize işlemez koçum. Ne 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 ne. Can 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 can. Maçın can can can. Maçın no no no. Hadi.
Hadi bana yardımcı ol lütfen. Abi müsait değilim şu an.
Bok prosun. Hira Pro yazmış bize. Bok prosun sen.
Bunlarla birlikteyim. Utanmadın mı? Yalnız bırakamadım.
Stick. Takko pakatiko. Hadi git ya, git ya.
Kainata bir şey söylemezsen sevinirim. Tamam. Ya merak etme, zaten söylemiyorum. Benim derdim kendimi aşmış.
AFK kaldı.
Tamam, hadi görüşürüz.
Of.
<laughs> Allah'tan görev yaptım. Benim amcam zaten görev yapmak kazanmak değil ki.
Kolay gelsin. Sağ ol canım.
Kolaysa başına gelsin. Sağ ol canım.
Ha.
Sen açmayı biliyor muydun ki?
Koş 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 ölene kadar.
Yani uzmanlık alanım değil tabii ama iyi kötü bir şeyler yapıyorum.
Koş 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 koş.
Olmadı iki paket makarna aldım, onu da yiyeceğim evde.
Sana beni de kadar.
Hazır mı hatalar?
Arkadaşlar ötene kadar.
Yok olmaz, söz verdim.
Hii, çok ucuz olmuş.
Teşekkür ederim.
Çok ucuz olmuş. Çok ucuz olmuş.
Bu arada ben böyle bir seziyorum.
Bak. En iyisi nerede?
Değil mi? Böyle erkeklerin üstüne bir düşme falan kızlar tarafından. Hı? Yo, ben Can'a her zaman ilgi gösteririm. Mesela geçen hafta isteseydi geçen hafta da yapardım.
1800 yerine 1900 bok veririm.
Bir şey soracağım. Mantıyı sen mi teklif ettin Can'a, Can mı istedi?
Bu benim koltuğum.
Ben teklif ettim ama.
Yetersiz bakışını.
Aman boş ver ya. Sen ne yaptın?
Yetersiz bakışını.
Hastanede bir numaram olmadı ama akşama geldim.
Koş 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 ölene kadar. Loş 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 beni sarana kadar.
Dedi ki bu akşam dedi baş başa dedi olalım dedi. Sana dedi özel bir gece hazırladım dedi böyle dedi şık bir yerde falan filan. E tabii yani pastanenin köşesinde evlenme teklif edilmez böyle. Bana yakışır bir yer olsun değil mi?
Sprey.
Falan yok ama.
Arkadaşlar. BGD burası biliyor musunuz?
Takıldın sen.
Sprot fanı.
Falda ne çıktı?
Yo, ne alakası var canım?
Yok biri sevgilisiyle.
Ben onu şeyden...
La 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 la. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar değil. Bir sonraki videoda hepinize beraber görüşürüz.
Büyücü şeysi gibi.